Ben öyle düşünüyorum. Aksi ise tartışacağız diyorum, tekrar çağırıyorum. Gümüşhane AK Parti'ye en yüksek desteği veren illerden biridir. %66 oy almıştır en son genel seçimlerde. Çok ciddi bir orandır. Ama iki dönemdir verdiği desteğe rağmen karşılığını almamıştır. Bir tek istihdam yaratılmamıştır Gümüşhane'de. Bir tek. İddia ediyorum, söylüyorum. Bana desinler ki bir tane istihdam yarattık. Yaratamazlar. Yok öyle bir şey. Tarımsal üretim bitmiştir. İş sahası yoktur. Maalesef bir tane ciddi yatırım almıştır Gümüşhane. O da hemşerimiz, kendisini sevgiyle anıyorum. Aydın Doğan'dır. Kelkit'te, Gümüşhane'de yatırımları vardır. Ciddi sayıda insan istihdam edilmektedir orada. Ekmek kazanmaktadır. Sağ olsun. Tabii bu hükümeti biliyoruz ki o güzel hemşerimizin de <laughs> önünü kesmek için elinden geleni yapmaktadır. Şimdi sahipsizlik derken bu. Milletvekilleri sahip çıkmamaktadır Gümüşhane'ye. Bürokratlar sahip çıkmamaktadır. Çünkü bürokratların yani müdürlerinin tamamına yakını Gümüşhane dışındandır. Mevzuat gereği dışarıdan atanmaktadır. Gelenler, yani ben hepsini tenzih ediyorum, genel olarak söylüyorum.
Evet.
Kimse üzerine alınmasın ama gelip belli dönemlerini tamamlayıp gitmenin hesabını yapmaktadırlar bürokratlarımız, müdürlerimiz doğal olarak. İktidar Gümüşhane'yi sahipsiz bırakmıştır. Biraz sonra soracağım neden sahipsiz bıraktığını ayrıntılarıyla kısa kısa cümleler halinde geçeceğim. Peki ben şimdi <clears throat> soruyorum, diyorum ki ne kazandırdınız Gümüşhane'ye iktidar partisi olarak iki dönemdir? Milletvekillerine de soruyorum. Ha geneldeki iktidar böyle, yerelde de böyle. Maalesef genel bari sahip çıkmıyor, yerel sahip çıksın beklentisi vardır Gümüşhane halkında. Şimdi genelde AK Parti iki dönem iktidarsa yerelde de Milliyetçi Hareket Partisi üçüncü dönemine girmiştir Gümüşhane'de belediyeyi. Bu da yetersizdir, başarısızdır. Gümüşhane'de şu anda sokakların durumu ortadadır, caddelerin durumu ortadadır, suyumuzun kalitesi ortadadır, havamızın kalitesi ortadadır, mezbelelik halimiz ortadadır. Hala Türkiye'nin en pahalı şehridir, hala bir halimiz yoktur. Sorunlar benim bir zamanlar burada anlattığımın belki kat be kat devam etmektedir. Basit sorunları söylüyorum. Hala çocuklarımız sabahları köpek korkusundan caddelerde okullarına giderken korkmaktadır.
Evet.
Cemaat camiye giderken sabah köpek korkusundan sokaklarda elinde bir şeyle gezmek zorunda kalmaktadır. Şimdi sorunlarımız olduğu gibi çözülmüştür. Yani özet şunu söylüyorum Halil Bey. Genelde AK Parti, yerelde Milliyetçi Hareket Partisi. Çünkü şöyle siyaseten sorumluluk vardır. Bunu lütfen kabul edelim. Nimetlerini paylaşırsak külfetlerini de paylaşalım. İki siyasi organizasyon da Gümüşhane'de sınıfta kalmıştır. Yetersizdir. Sorunları çözmekte yetersiz kalmışlardır. İşte bu nedenlerle Gümüşhane sahipsizdir diyorum. Şimdi sahipli olup olmadıklarını soracağız. Ben de soruyorum şimdi şeylere, sayın milletvekillerimize ve ilgililere.
Nerede Şiran İkisu yolu? Nerede Şiran Çamoluk yolu?
Bunlar söz verilmiş projeler.
Tabii tabii. Her dönem. Kardeşim niye tamamlamıyorsunuz bunları? Nerede? Şimdi soruyorum. Sadak Barajı. Ne oluyor Sadak Barajı? Gazetelerde ahkam kesiyorlar. Sadak Fatih, Sadak Kahramanı. Ne zaman başlıyor bu baraj? Ne zaman açılacak? Ne zaman inşaat başlayacak? Ne zaman sulamaya başlayacağız? Ya köylerde çiftçi kalmadı, çiftçi. Yani yarın öbür gün su gelecek de var ya, çok tuhaf bir şey Halil Bey. Su geldiği zaman o suyu alıp kullanıp üretim yapacak çiftçi kalmayacak. Yoksa bu barajı uluslararası başka firmalara peşkeş çekmek için mi yapıyorlar onu bilmiyorum. Çünkü acayip göç veren bir ilimiz Gümüşhane. Üretim olmadığı için, insanlar barınamadığı için, karnını doyuramadığı için terk ediyor. Köylerimiz boş. Şimdi hayvancılık %50 azalmış. Bizim dağlarımızda çoban yok, çoban. Dağında çoban olmayan bir ülkeyiz ya biz. Peki niye böyle? Niye hayvancılık azalmış? Kardeşim kredileri çoğaltsanız da siz bu her geldiğinizde bu vaatleri verdiniz insanlara. Kredileri çoğaltın, faizleri azaltın. Kefalet kolaylığı getirin lütfen insanların bari üretimi alın teriyle dökerek namusları ve şerefleriyle para kazanmalarına lütfen ortam sağlayın. Bunu söylüyorum. İşte o hayvan satanlar sattıkları hayvanları yerine koyamıyorlar. Cebinde parası yok adamın. Hayvan nereden alsın da koysun? Şimdi bizim doğal yaşam alanlarımız var. Her yeri rant olarak gören bu zihniyet zaten bizi bıktı usandırdı. Talan ediyoruz her yerimizi. Çit Deresi'ne 7 adet HES yapılıyor. Niye yapıyorsunuz bunu kardeşim? Bizim doğal mirasımız onlar. Yarın çocuklarımıza hiçbir şey kalmasın mı yani? Her şeyi tüketelim mi? Her şeyi sömürelim mi? O HES'lerden ne elde edeceğiz? Türkiye'de %25 kaçak elektrik var. Lütfen şu kaçağı denetim altına alın. Yani şu HES'lerden alacağınız %7'lik bölümle kimi zengin etmek istiyorsunuz? Bunları kime peşkeş çekeceksiniz? Bizim doğal park gibi olan alanlarımızı niye bu sizin para hırsınıza kurban ediyorsunuz? Yazık günah değil mi?
HES'lere karşısınız.
Karşıyım, evet.
Evet.
Yılda Gümüşhane'ye 80 bin turist geliyor Karaca Mağarası için. Gümüşhane değil, düzeltiyorum. Geliyor gidiyor. Gümüşhane buradan hiç faydalanamıyor. Niye faydalanamıyoruz? Niye Gümüşhane'de gerekli yatırımlar yaptırmıyorsunuz? Şimdi soruyorum, kayak projesi. Süleymaniye kayak projesi. Nerede bu kayak projesi? Kim takip ediyor? Sormuştum bunu. O zaman siyasi şeylere polemik konusu yaptılar. Belediye başkanına o zaman rica ettim. Dedim ki belediye imkanlarıyla bir kampanya başladın. Kardeşim 2-3 trilyona bir tane lift yapabilirsiniz oraya. Yapın, bir başlangıç olsun.
Evet.
Bana 30-40 trilyonluk projelerden bahsettiler. Kim takip ediyor projeyi? Eski Bayındırlık Bakanı, şimdi Devlet Bakanı Faruk Ozak. Faruk Ozak şimdi Gümüşhane'nin Süleymaniye kayak projesini takip ediyor. Güzel. Ama Gümüşhaneler bilmiyor ki Faruk Ozak aslında Camili bölgesine kayak pisti yapmak için kulis yapan bir adam. Biz de Gümüşhane'nin menfaatini Faruk Ozak'a havale ediyoruz. Veya işte valimiz yapıyor, takip ediyor gibi. Nerede bu projeler? Nerede? Yok. Şimdi nüfusumuz hızla eriyor.
Geliyor milletvekilleri de diyor ki şikayet ediyor. Gümüşhane kan kaybediyor. Kardeşim iktidar ağlama yeri değil. Kan kaybediyor da niye kaybediyor? Burada insanların karnı doyuruyor da bu insanlar psikopat mı, manyak mı? Niye terk ediyorlar illerini? Neden? Yatırım yok, iş yok, aş yok, üretim yok. 36 bin olan tabela 26 bin indi Gümüşhane'de. Hani sahipli Gümüşhane? Niye gidiyor burada insanlar? Sen bunu göçü durdurmak veya geri çevirmek için ne yaptın? Sıfır. İşte gelsinler Gümüşhaneler, Gümüşhane'ye gelsinler. Efendim sahip çıksınlar. Nereye gelsinler, nereye çıksınlar? Neyine sahip çıksınlar? Önce sen sahip çık. Ama özeti şu. Kürtünlere bakıyorum. Kaldırmışlar oradan Adalet Sarayı'nı, yani mahkeme yok. Perişan olmuş ilçe. Ya böyle bir şey var mı ya? Ne hakla kaldırdınız onu? Perişan ediyorsunuz vatandaşı. Hani üniversiteyle ilgili çalışma? Torul'da öyle hakeza hiçbir şey yok. İşsizlik tavana vurmuş. Köse terk edilmiş kaderine. Şimdi bütün bunları yap, ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi elini arkasına at, Gümüşhane'de dolaş, esnafla selamlaş, vatandaşın elini sık. Nasılsa insanlarımız unutacak ya bunları. Bir dahaki seçimde gelecekler, oylarını verecekler. Bu beyefendiler bir daha, ama yok. Şimdi artık bu iş bitti. İnsanlarımız uyandı. Ben bunu çok sevinerek, kendileri için üzülerek ama Gümüşhane için sevinerek söylüyorum. Artık Gümüşhaneliler bu Afyon'un etkisinden kurtuluyorlar. Ben onu görüyorum. Yani hiçbir kendilerine vaat edilen hiçbir şey yapılmamışken, hiçbir söz tutulmamışken boş laflar artık karınları tok. İşte o yüzden değiştirelim diyorlar. O yüzden değişim hareketi. Çünkü mevcutlardan bıkmışlar, artık yeni bir şey istiyorlar. Yeni insanlar, yeni kadrolar, yeni yüzler, yeni projeler. Biz var, Halil Bey, biz boş konuşmuyoruz. Yani şimdi herkes konuşur ama biz boş konuşmuyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Bizim web sayfamıza koyduk. Detaylarıyla. Bu çok büyük medeni cesarettir. Bakın 17 sayfa bir tane birleşik projemiz var. İncelesinler. Evet. Bir tanesi bana desin ki kardeşim sen sallıyorsun veya atıyorsun veya ayakların yere basmıyor. Ben büyük bir gururla, büyük bir onurla yapılan eleştiriyi alırım, değerlendiririm ama yok. Kim bakacak ona? Ama ben diyorum bakacaksınız. Ha Gümüşhanelilere de söylüyorum. Gümüşhaneler bunları takip edeceksiniz. Yetkililerin de takip etmesini sağlayacaksınız. Çünkü affedersiniz bir söz var. El elin eşeğini türkü çağırarak ararmış. Kendi menfaatinizi eğer siz takip etmezseniz kimse sizin menfaatinizi takip etmez. Bizim hedefimiz buydu. Bir çiftçi ailesine 3 milyon, yani şu günün parası 3700 lira aylık gelir elde ettirmeyi hedefliyoruz. Bakın 3700 lira aylık gelir. Tekrar söylüyorum 3700 bir çiftçi ailesine. Nasıl hepsi orada var. O işte Hodri Meydan diyoruz. Peki diyeceğiz ki biz ne yapmak istiyoruz? İşte bizim ya Halil Bey çok basit bir şeyimiz var. Biz bu güzel ülkede Bu güzel insanların huzurlu, mutlu, barış içinde, kardeşlik içerisinde üretmesini ve bu ürettiğini hakça, adilce paylaşmasını, mutlu olmasını istiyoruz. Çok şey istiyoruz. Ve bu arkadaşlarımız geçmiş hükümetlere ben onlara teşekkür ediyorum. Yapmışlardır bir şeyler. Yani demin o yol mol dediniz, onlara da katılıyorum yani mutlaka güzel şeyler var.
Evet.
Ama biz daha iyisini yapacağız diyoruz. Şimdi yol, otoyollar yapıldı güzel. Kaç lira yapıldı? Ne kadar